Surette ona vahyen gelir. O da kendi ferasetiyle ve tearruf-u umumi cihetiyle tasvir eder. Şu tasvirdeki müteşabihata ve müşkilata bazen tefsir lazım geliyor. Şu tasvirdeki müteşabihata ve müşkilata bazen tefsir lazım geliyor. Hatta tabir lazım geliyor. Çünkü bazı hakikatler var ki temsil ile fehme takrib edilir. Nasıl ki bir vakit huzur-u nebevide derince bir gürültü işitildi. Ferman etti ki şu gürültü 70 senedir yuvarlanıp şimdi cehennemin dibine düşmüş bir taşın gürültüsüdür. Bir saat sonra cevap geldi ki 70 yaşına giren meşhur bir münafık ölüp cehenneme gitti. Zat-ı Ahmedi Aleyhisselatu Vesselam'ın beli bir temsil ile beyan ettiği hadisenin tevilini gösterdi. Üçüncü esas. Naklolunan haberler eğer tevatür suretinde olsa kat'idir. Tevatür iki kısımdır. Haşiye, şu risalede tevatür lafzı Türkçe şaia manasındaki tevatür değil, belki yakini ifade eden, yalan ihtimali olmayan kuvvetli ihbardır. Tevatür iki kısımdır. Biri sarih tevatür, biri manevi tevatürdür. Manevi tevatür de iki kısımdır. Biri sükutidir, yani sükut ile kabul gösterilmiş. Mesela bir cemaat içinde bir adam o cemaatin nazarı altında bir hadiseyi haber verse, cemaat onu tekzip etmezse, sükutla mukabele etse, kabul etmiş gibi olur. Mesela bir cemaat içinde bir adam o cemaatin nazarı altında bir hadiseyi haber verse, cemaat onu tekzip etmezse, sükutla mukabele etse, kabul etmiş gibi olur. Hususan haber verdiği hadisede cemaat onunla alakadar olsa, hem tenkide müheyya ve hatayı kabul etmez ve yalanı çok çirkin görür bir cemaat olsa, elbette onun sükutu o hadisenin vukuuna kuvvetli delalet eder. İkinci kısım tevatür-ü manevi şudur ki, Bir hadisenin vukuuna, mesela bir kıyye taam 200 adamı tok etmiş denilse, fakat onu haber verenler ayrı ayrı surette haber veriyor. Biri bir çeşit, biri başka bir surette, diğeri başka bir şekilde beyan eder. Fakat umumen aynı hadisenin vukuuna müttefiktirler. İşte mutlak hadisenin vukuu mütevatiri bil manadır, kat'idir. İhtilaf-ı suret ise zarar vermez. Hem bazen olur ki haberi vahid bazı şerait dahilinde tevatür gibi kat'iyeti ifade eder. Hem bazen olur ki haber-i vahid harici emarelerle kat'iyeti ifade eder. İşte Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'dan bize naklolunan mucizatı ve delail-i nübüvveti kısmı azamı tevatür iledir. Ya sarihi, ya manevi, ya sükuti. Ve bir kısmı çendan haberi vahid iledir. Fakat öyle şerait dahilinde nekkad-ı muhaddisin nazarında kabule şayan olduktan sonra tevatür gibi kat'iyeti ifade etmek lazım gelir. Evet, muhaddisinin muhakkikinden el-hafız tabir ettikleri zatlar, la akal 100.000 hadisi hıfzına almış binler muhakkik muhaddisler, hem 50 sene sabah namazını işa abdestiyle kılan müttaki muhaddisler ve başta Buhari ve Müslim olarak Kütüb-ü Sitte-i Hadisiye sahipleri olan ilmi hadis dahileri, allameleri tashih ve kabul ettikleri haberi vahid, tevatür kat'iyetinden geri kalmaz. Evet, fenn-i hadisin muhakkikleri, nekkatları o derece hadisle hususiyet peyda etmişler ki, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselamın tarzı ifadesine ve üslubu âlisine ve sureti ifadesine ünsiyet edip meleke kesbetmişler ki, 100 hadis içinde bir mevzuu görse mevzudur der. Bu hadis olmaz ve peygamberin sözü değildir der, reddeder. Sarraf gibi hadisin cevherini tanır, başka sözü ona iltibas edemez. Yalnız İbn Cevzi gibi bazı muhakkikler tenkitte ifrad edip bazı ehadis-i sahihaya da mevzu demişler. Fakat her mevzu şeyin manası yanlıştır demek değildir. Belki bu söz hadis değildir demektir.
Sual: Ananeli senedin faidesi nedir ki lüzumsuz yerde malum bir vakada an filan, an filan, an filan derler? Sual: Ananeli senedin faidesi nedir ki lüzumsuz yerde malum bir vakada an filan, an filan, an filan derler? El cevap: Faideleri çoktur. Ez cümle bir faidesi şudur ki, anane ile gösteriliyor ki ananede dahil olan mevsuk ve hüccetli ve sadık ehli hadisin bir nevi icmaını irae eder ve o senetle dahil olan ehli tahkikin bir nevi ittifakını gösterir. Anane ile gösteriliyor ki ananede dahil olan mevsuk ve hüccetli ve sadık ehli hadisin bir nevi icmaını irae eder ve o senetle dahil olan ehli tahkikin bir nevi ittifakını gösterir. Güya o senetle o ananede dahil olan her bir imam, her bir allame o hadisin hükmünü imza ediyor, sıhhatine dair mührünü basıyor. Sual: Neden hadisat-ı i'caziye, sair zaruri ahkam-ı şer'iye gibi tevatür suretinde pek çok tariklerle çok ehemmiyetli nakledilmemiş? Sual: Neden hadisat-ı i'caziye, sair zaruri ahkam-ı şer'iye gibi tevatür suretinde pek çok tariklerle çok ehemmiyetli nakledilmemiş? El cevap: Çünkü ekser ahkam-ı şer'iyeye ekser nas, ekser evkatta muhtaçtır. Çünkü ekser ahkam-ı şer'iyeye ekser nas, ekser evkatta muhtaçtır. Farz-ı ayn gibi o ahkamın her şahsa alakası var. Ama mucizat ise herkesin her bir mucizeye ihtiyacı yok. Eğer ihtiyaç olsa da bir defa işitmek kafi gelir. Adeta farz-ı kifaye gibi bir kısım insanlar onları bilse yeter. İşte bunun içindir ki bazı olur bir mucizenin vücudu ve tahakkuku bir hükmün vücudundan 10 derece daha kat'i olduğu halde onun ravisi 1-2 olur, hükmün ravisi 10-20 olur.
Dördüncü esas. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın istikbalden haber verdiği bazı hadiseler cüz'i birer hadise değil, belki tekerrür eden birer hadise-i külliyeyi cüz'i bir surette haber verir. Halbuki o hadisenin müteaddit vecihleri var. Her defa bir vechini beyan eder. Her defa bir vechini beyan eder. Sonra ravi hadis o vecihleri birleştirir, hilaf-ı vaki gibi görünür. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın istikbalden haber verdiği bazı hadiseler cüz'i birer hadise değil, belki tekerrür eden birer hadise-i külliyeyi cüz'i bir surette haber verir. Halbuki o hadisenin müteaddit vecihleri var. Her defa bir vechini beyan eder. Sonra ravi hadis o vecihleri birleştirir, hilaf-ı vaki gibi görünür. Mesela Hazreti Mehdi'ye dair muhtelif rivayetler var. Tafsilat ve tasvirat başka başkadır. Halbuki 24. sözün bir dalında ispat edildiği gibi Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam vahye istinaden her bir asırda kuvve-i maneviye-i ehli imanı muhafaza etmek için hem dehşetli hadiselerde yese düşmemek için hem alem-i İslamiyet'in bir silsile-i nuraniyesi olan Âl-i Beyt'ine ehli imanı manevi rapt etmek için Mehdi'yi haber vermiş. Mesela Hazreti Mehdi'ye dair muhtelif rivayetler var. Tafsilat ve tasvirat başka başkadır. Halbuki 24. sözün bir dalında ispat edildiği gibi Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam vahye istinaden her bir asırda kuvve-i maneviye-i ehli imanı muhafaza etmek için hem dehşetli hadiselerde yese düşmemek için hem alem-i İslamiyet'in bir silsile-i nuraniyesi olan Âl-i Beyt'ine ehli imanı manevi rapt etmek için Mehdi'yi haber vermiş. Ahir zamanda gelen Mehdi gibi her bir asır Âl-i Beyt'ten bir nevi Mehdi, belki Mehdiler bulmuş. Hatta Âl-i Beyt'ten mağdut olan Abbasi hulefasından, hatta Âl-i Beyt'ten mağdut olan Abbasiye hulefasından Büyük Mehdi'nin çok evsafına cami bir Mehdi bulmuş.
Hatta Ali Beyt'ten mağdut olan Abbasiye hulefasından Büyük Mehdi'nin çok evsafına cami bir Mehdi bulmuş.
Mehdi Abbasi, Harun Reşid'in babası. Harun Reşid'in babası Mehdi Abbasi. Üçüncü halife, ikinci halife Mansur, Abdullah Mansur, Mehdi Abbasi, ondan sonra Harun Reşit. O Mehdi Abbasi'de çok özellikler varmış demek. Çok özellikler var. O 5. şuada mı söylüyor? Büyük Mehdi, Mehdi Abbasi örnek alacak. Yani siyasette Mehdi Abbasi'ye örnek alacak. O var mı?
Siyaset.
Dört alemde icraatı olacak. Diyanet alemde Gavs-ı Geylani, Müçtehidin-i İzam Erba gibi, İmam Rabbani efendim gibi zatlar. Ondan sonra siyaset aleminde Mehdi Abbasi, cihat ve saltanat alemi kendisine ait oluyor. Demek o Mehdi Abbasi'nin zamanında ki siyaset vaziyeti bugünkü vaziyetimize çok benziyor. O zaman işte şeyler, Emevilerin tasallutundan kurtuldu İslamiyet ama onların tahribatları devam ediyordu. Milliyetçilik, Arap milliyetçiliği İslamiyet'in önüne geçmeye çalışıyordu. İran işin içine girdi, Şiilik girmeye başladı ilahir. Yani çok müthiş bir kargaşa vardı. O kargaşada Mehdi Abbasi siyasetiyle vaziyeti kurtardı. Demek gelecek büyük Mehdi, Mehdi Abbasi'yi o noktada örnek alacak. Ondan istifade edecek. Diyanet aleminde zaten içtihad etmeyecek. Çünkü kafi. Amelde içtihat kafi. Bir de cihat ve saltanat alemi var. Onu ben Hulusi Efendi'ye Allah rahmet etsin sordum. Dedim burada cihat ve saltanat alemi müstakil kalıyor. Hazreti Mehdi'nin kendisi yapacak bu işi. Doğru anlıyorsun dedi. Orayı ben okuyordum ders sırasında. Şeyin dört mühim icraatı olacak Büyük Mehdi'nin. Siyaset aleminde, saltanat aleminde, cihat aleminde, diyanet aleminde dört.
Mehdi Abbasi bir noktada çok yüksek bir dehaya sahip ki, inayete sahip diyelim daha doğrusu. Büyük Mehdi onun icraatlarından istifade edecek.
Ahir zamanda gelen Mehdi gibi her bir asır Âl-i Beyt'ten bir nevi Mehdi, belki Mehdiler bulmuş. Hatta Âl-i Beyt'ten mağdut olan Abbasiye hulefasından Büyük Mehdi'nin çok evsafına cami bir Mehdi bulmuş. İşte Büyük Mehdi'den evvel gelen emsalleri, numuneleri olan Hulefai Mehdi'yin ve Aktab-ı Mehdi'yin evsafları asıl Mehdi'nin evsafına karışmış ve ondan rivayetler ihtilafa düşmüş. İşte Büyük Mehdi'den evvel gelen emsalleri, numuneleri olan Hulefai Mehdi'yin ve Aktab-ı Mehdi'yin evsafları asıl Mehdi'nin evsafına karışmış ve ondan rivayetler ihtilafa düşmüş. Beşinci esas.
Sual var.
Var efendim.
Davayı Aczmendi, selamun aleyküm, aleyküm selam. Selahaddin Hususi kendine ait bir meseleyi soruyor. Dünya hayat içtimaiyeye bağlanmak istiyor. Dünya hayat içtimaiye, madem o haslar içindedir, Selahaddin Hususi kendine ait bir meseleyi soruyor. Dünya hayat içtimaiyeye bağlanmak istiyor. Madem o haslar içindedir, katiyen Risale-i Nur'un hizmetine zararı varsa girmeyecek. Eğer bilse ki o refikayı hayatını bazı has kardeşlerimiz gibi Risale-i Nur'un hizmetinde yardımcı olarak çalıştırsa o hayata girebilir. Çünkü hasların hayatı Risale-i Nur'a aittir. Ve o şahs ve şahs-ı manevisini temsil eden şakirtlerinin tensibiyle kayıt altına girebilir. Efendim burada vakıfla dair bir emare mi var?
Risale-i Nur neresinde var bu?
Bakayım efendim. Risale-i Nur.
Bu şu şeylerde yok yani. Lahikalarda yok.
Var efendim.
He?
Var efendim.
Var.
Emirdağ lahikasına geçiyor.
Hı? Oku bakayım oradan. İkinci emirde mi?
Birinci Emirdağ.
Evet.
Selahattin hususi kendine ait bir meseleyi soruyor. Dünya hayat içtimaiye bağlanmak istiyor.
Madem o haslar içindedir, katiyen Risale-i Nur'un hizmetine zarar varsa girmeyecek. Hangi Selahaddin bu? Biliyor musunuz? Selahaddin. Ki eğer bilse ki o refikay hayatını bazı has kardeşlerimiz gibi Risale-i Nur hizmetinde yardımcı olarak çalıştırsa o hayata girebilir.
Selahattin Çelebi efendim.
Çünkü hasların hayatı Risale-i Nur'a aittir. Ve şahs-ı manevisini temsil eden şakirtlerinin tensibiyle kayıt altına girebilir. Burada vakıfla dair bir emare mi var? Vakıflık hususunda ben ayrı düşünüyorum. Vakıflık meselesini ben ayrı düşünüyorum. Vakıflık ömür boyu mücerret kalmak, dergahta oturmak demek değildir. Dershanede oturmak değildir. Bu İslamiyet'te yoktur. Bunu bizim medreselerde oturanlardan da oturduğu günden sonraki gününe kadar aynı durumu muhafaza ettiği görülmemiştir. Şerh etmeyeceğim bu meseleyi. Meseleyi şerh etmeyeceğim. Belli bir müddet, 2 sene, 3 sene, 5 sene medresede oturabilir. Adab öğrenebilir, erkan öğrenebilir, tesbihat öğrenebilir, Kur'an, Risale-i Nur öğrenebilir. Tamam. Ama o kadar. Ondan sonrası İslamiyet'in hakikatine zıttır. Risale-i Nur'da da yoktur. Hulusi Bey'in dershanesinde böyle bir şey yoktur.
Sultan Feyzi Hazretleri de böyle şeyler tasvip etmedi. Emrettiği şudur: birkaç sene terbiye içinde kalmalı. Bazılarının birkaç sene terbiye altında kalmalı. O kadar. Bu Yeni Asya grubunun, İstanbul grubunun vakıflık meselesi hem Risale-i Nur'a aykırıdır, hem İslamiyet'e aykırıdır. Zaten İslamiyet'e aykırı olan Risale-i Nur'a uygun olması mümkün değildir. Mücerret kalmak, hele bu zaman için haramdan kurtulmanın imkanı yoktur. Onun için belli bir zaman dilimi içerisinde dediğim gibi Risale-i Nur'a, Kur'an-ı Kerim'e, adaba, erkana, Risale-i Nur'un kaidelerine, usullerine intibak edebilmek için medresede oturabilir, hoştur. Ama öyle ben vakıfım deyip katiyen tasvip etmiyorum. Bununla alakalı sualleri de benimsemediğim için vermiyorum yani. Öyle bir şey yok. Zararlarını da biliyorum. Ezbere konuşmuyorum. Ama şimdi onu şerh etmek Risale-i Nur'a zarar verir. Dua talepleri var. Az inovasyon dua istiyor. Mesne-i Nuriye maddi manevi dua istiyor. İman bir intisaptır. Dua talep ediyor. Aczmendi Rabia müstecap dua talep ediyor. Kari müteharri İman-ı kamil ve hüsnü hatime için dua istiyor. Garib-i zamanda bir garip. Selamünaleyküm. Abim Ünal Veyse mideden ameliyat oldu. Ağrı sancıları ve kolaylık şifa için dua istiyoruz. Bu Eskişehir'de kardeşimiz. Geçen gün ameliyat olacağım diye bir yazı yazmış. Üveys. Allah hayırlı şifa ihsan etsin. Ekrem kardeşim kayınbiraderim. Rah-ı necat isterim. Hocam anneme, kardeşime sağlık, sıhhat, afiyet için, abime ev sahibi olsun için dua talep ediyorum. Allah ne istiyorsanız lütfuyla ihsan eylesin. Mim Hadi. Selamünaleyküm. Ailem ve kendim için maddi manevi dua istiyorum. Aczmendi Nur maddi manevi dua istiyorum. Yavuz Parlak El Malum dua istiyor.
Abdülbaki Aczi Mutlak. Aczi Mutlak. Erzurum'da daim vefat etti. Dualarınızı bekliyorum. Bursalı Abdülbaki. Bursa'dan Abdülbaki. Dayısı vefat etmiş. Allah gani rahmet etsin. Nur. Dua talep ediyorum. Yıldızı sen mi koydun? Kendisi mi koymuş?
Efendim o yıldızlı devamlı. Ben o yıldızı siliyorum. O kendisini yıldızlı yapmış. Ben de sizi şey yapmasını yıldızı hep siliyorum. Bu sefer fark edemedim. Yıldızlı gelmiş. Yoksa yıldızı siliyorum yani ben. O kendisi yıldızlı yapmış.
Koy, niye siliyorsun? Koy.
Yani hani,
Hikmeti var demek.
tamam.
Mesnevi Nuriye. Selamünaleyküm efendim. Dua talep ediyorum. Selma Cede dua talep ediyor. Rah-ı Necat. Annemin, kardeşimin huzurları yok. Dua istiyor. 1453 Fetih dua istiyor. Maaşita. Selamünaleyküm efendim. Bir genç kardeşim sınava girecekmiş iş için. Bir de yoğun bakımda yatan kanser hastası için dua isteriz. Allah ne muradınız varsa, ne istiyorsanız kolaylıkla ihsan eylesin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım bizi masiyetten alıkoyacak kadar haşyetinden bize hisse ver. Bize cennetine ulaştıracak kadar taat nasip et.
Amin.
Dünya musibetlerini kolay gösterecek kadar kuvvetli iman ver. Bizi hayatta bıraktığın müddet göz ve kulak nimetinden mahrum etme ve onları ölümümüze kadar devam ettir.
Amin.
Filistinli kardeşlerimize zulmedenlerden intikamımızı sen al ya Rabbi.
Amin.
Filistinli kardeşlerimize zulmedenlerden intikamımızı sen al ya Rabbi. Filistinli kardeşlerimize zulmedenlerden intikamımızı sen al ya Rabbi. Düşmanlık edenlere karşı bize yardım et. Ya Rab bizi dinde musibete uğratma. Ya Rab bizi dinde musibete uğratma. Ya Rab bizi dinde musibete uğratma. Dünyayı en büyük düşüncemiz ve ilmimizin nihayeti kılma. Bize acımayanları bize musallat etme ya Rabbi.
Amin. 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 Lillahil Fatiha.